Denklemlerde sorular gittikçe güzelleşiyor. Ya hocam ne güzelleşmesi diyorsunuz ama hiç fark etmez. Biz öğrendik ne yapmamız gerektiğini. Bu zamana kadar öğrendiğimiz bütün bilgileri kullanacağız. Ne diyor burada bilgi kutucuğunda? Burada önce çarpma işlemleri yapılır. Sonrasında bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa alınır. Sonrasında x'in yalnız kalması için gerekenler yapılır. Okey. Hepsini tek tek uygulayacağız. Şimdi iki x eksi iki çarpı eksi üç parantez içinde eşittir eksi dört çarpı eksi üç. Eşitliğin önce her iki tarafında da yapılacak herhangi bir işlem varsa işlem önceliğinden ötürü bunu yapacağız. iki x eksi iki çarpı eksi üç. Burada işlem önceliği neye ait? Burada ikinin eksi üç üzerindeki dağılma özelliğine. Yani iki x burada iki eksi iki olarak görmemiz gerekiyor. Her zaman eksi iki ile eksi üç çarparsam işaretler aynı olduğu için sonuç pozitif olur. iki ile de üçü çarptım, altı eşittir dedim. Eksi dört ile eksi üçü çarpacağım şimdi de. Yine işaretler aynı. O zaman ne olacak sonuç? Pozitif. dört ile üçü çarptım. Cevap on iki. iki x artı altı eşittir artı on iki. Çok basit bir işlem haline getirdik bunu artık. Biliyoruz çünkü denklem çözmeyi. Artı altı eşitliğin x'i burada yalnız bırakırsam artı altı eşitliğin öteki tarafına ne diye geçecek? Eksi altı olarak geçecek. Niye işaret değişecek? iki x eşittir on iki eksi altıdan ne oldu? Artı altı. X'i hala yalnız bırakamadım. E ben her iki tarafı da ikiye bölersem x'in önündeki katsayıya ne olacak? altı bölü ikiden x eşittir üç çıkacak. Cevabımız burada. Hemen altında çözümlü farklı bir soru var. Ben şimdi şuradaki üçüncü soruyu da sizinle birlikte çözmek istiyorum. Eşitliğin bu tarafına bakıyorum. Yapılacak herhangi bir işlem var mı? Var gibi gözüküyor. Bu tarafa bakıyorum. Yok. Şimdi bu tarafta on x eksi üç çarpı eksi dört var. Ben on x eksi üç işlemini yapabilir miyim? Yapamam. Niye? İşlem önceliğinde önce çarpma işlemi yapılması lazım. on x eksi üç ile eksi dördü çarptığımda ne olacak? İşaretler aynı olduğu için pozitif bir sonuç olacak. üç ile dördü çarptığımda da on ikiyi bulacağım. on x artı on iki eşittir eksi x artı kırk beş. Eşitliğin bir tarafında bilinmeyenleri yani x'leri, bir tarafında da bilinenleri yani sayıları toplayacağım. O zaman ben x'leri bu sol tarafta toplamayı planlıyorum. Sayıları da bu tarafta. Burası on x. Eksi x eşitliğin bu tarafına ne diye geçecek? Artı x diye geçecek. Burada ne vardı? Artı kırk beş vardı. Artı on iki eşitliğin bu tarafına ne diye geçecek? Eksi on iki diye geçecek. on x artı x on bir x oldu. Artı kırk beş eksi on iki ne yaptı? Artı otuz üç yaptı. X hala yalnız değil. Biz x'i bulmadık. O zaman ne yapacağız? X'in önündeki katsayıyı her iki tarafı da böleceğiz.
Buraya on üç yazdık yanlışlıkla. Burayı hemen düzeltelim. Burası da on bir olacak. Her iki tarafı da x'in önündeki on bire böldüğümüzde amacımız ne? X'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bıraktım. X eşittir otuz üç bölü on birden üç çıktı. Bu kadar. Öğrendiğimiz bütün bilgileri uyguladık. Şimdi dördüncü soru. Sıra sizde. Kolay gelsin.